Merhabalar arkadaşlar. Serinin dördüncü dersinde kuruluş ve firmaların kayıtlarını düzenleyebileceğimiz formumuzun arayüzünü oluşturacağız. İlk iş olarak formumuzu ekleyelim. Bunun için User Form butonuna tıklayalım. Formumuzun ölçülerini isteğimize göre ayarlamak için form çevresinden tutarak çekelim. Daha önce oluşturulan formlardan birinin rengini referans olarak kopyalayalım. Ardından yeni formun back color ve border color özelliklerine yapıştıralım. İhtiyacımız olan veri alanlarını tespit edebilmek için ilgili tablomuzu kontrol ediyoruz. İşlem süremizi kısaltmak için ana hatlarıyla bizim formumuza benzeyen referans formlardan form araçlarını kopyalıyoruz. Ardından oluşturduğumuz yeni formumuzda yapıştırıyoruz. Gerekli gördüğümüz stil ve ölçülendirmeleri yaptıktan sonra silmek istediğimiz form araçlarımızı kaldırıyoruz. Kalan form araçlarımızın isimlendirmelerini isteğimize göre revize ediyoruz. Labellerin isimlendirmesinde caption özelliğini kullanıyoruz. Gerekli gördüğümüz stil ayarlarını düzenliyoruz. Kod editöründe daha anlaşılır olması için textbook'ları isimlendirirken TXT ön ekini kullanıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Sonraki dersimizde malzeme tanımlamalarını yapabileceğimiz formun arayüzünü yapacağız. İyi günlerde buluşmak dileğiyle.